Saygıdeğer seyircilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ay ne güzel, evet evet çok güzel yerleşiyorsunuz. Siz de yerleşin sayın bayan, kadın. Hangisini tercih ediyorsunuz bu aralar biraz karışık bilmiyorum. Evet. Aa beyefendi siz. Oo. Halinizden anlaşılıyor ki oldukça saygın birisiniz. Siz daha da hoş geldiniz. Jüri misiniz? Arthur iyi konuşacak.
Dostlar, Chicago'lular, Cicero'lular, Tunceliler ve İzmirliler ve diğerleri ve falan filan. Dinleyin beni. Bir yıl kadar önce...
Dediğim gibi bugün size çok önemli bir şey anlatmayacağız. O yüzden telefonlarınızı açın. Oyun esnasında çalsınlar. Böyle karıştırın, kurcalayın telefonlarınızı. Çok güzel. Çal kemancı. Gitarcıymış. Neyse, çal bakalım. Dediğim gibi biz bugün çok önemli...
Benim de anlatacaklarım var ya.
Kreon yalnızca birini gömüyor abilerimizin. Öbürünü gömütsüz bırakacak aşağılamak için.
O neydi öyle? Peki sen ne anlatacaktın gitarcı?
Belli bir yaştan sonra ani plan yapmak istediğinde birilerini bulmak neden bu kadar zor? Günlerden salıysa imkansız abi yazmış biri.
<clears throat> Aa, pardon. Arthur Uy konuşacak.
Doxpro aramızdan ayrıldı. Vasiyetnameyi hepiniz okuyabilirsiniz. Vasiyetnamenin sonunda bana oğlum diyor. Oğlum! Onun direktifleriyle o güne kadar yaptıklarım için bana teşekkür...
Kreon'un buyruğu sizi de beni de yakından ilgilendiriyor. Özellikle beni. Yasağa karşı çıkan olursa halkça taşlanarak can verecek surlarda. Durum böyle.
Sağa sola bakıyorum. Birayı kafama dikiyorum. Bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir oğlan gitar çalıp şarkı söylemeye başlar. Dum ka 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 ka.
Övünmek gibi olmasın ama bu tamamen benim kararlı tutumum sayesinde olmuştur. Beni istemeleri koşulunu öne sürdüm. Kendi özgür iradeleriyle beni seçmeliler. Zorbalık yok. Kent bizi özgürce seçmeli.
Israr etmiyorum. Yardımınız eksik olsun. İşinize bakın siz. İleride gönlünüzden kopsa bile kabul etmem artık yardımınızı. Ben abimi gömmeye gidiyorum.
Başta da dediğim gibi aslında çok da önemli bir...
Sizden kısa bir cevap bekliyorum. Size, beni uzun zamandır tanıyan size soruyorum. Bir kez daha soruyorum. Ha bu arada şunu da belirtmek isterim ki benim yanımda olmayan bana karşıdır.
Gitsem gidemem, kalsam kalamam, sevsem sevemem, şaştım bu iş.
Bana karşı olan da bu davranışının sonucuna katlanmak zorundadır. Şimdi seçime gidebiliriz.
Başta da söylemiştim aslında çok da önemli bir şey
Bu uğurda ölsem de gam yemem.
Tamam, tamam, tamam. Anladık.
Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ben ateşte.
Öyle işte.
27 Mart.
27 Mart Dünya
Dünya
Tiyatrolar Günü
Tiyatrolar Günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Sahnemiz nerede?
Sahnemiz nerede?
Sahnemiz nerede?
Sahnemiz nerede?